Çok iyi.
İlerleyin arkadaşlar.
Beyler müsaade edin lütfen. Geç abi.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Nesrin Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Umut, alsana mikrofonu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eksik olmayın, sağ olun.
Hep birlikte çalışıp başaracağız. Bütün hedefimiz İzmir'de partimizin iktidarını sürdürmek, daha fazla ilçe almak. Umuyorum 2014'teki gibi olmaz.
Evet.
Başka partilerden aday çıkmaz.
Evet.
Yine 2009'daki gibi bir başarıyı elde ederiz.
Evet.
Bize düşen görev, hepimize düşen görev, harç olup birlik beraberlik içerisinde bütün örgütü harekete geçirip, hedefe kilitleyip, bu 2 ayı çok iyi değerlendirip, ne yapabileceksek, elimizden ne geliyorsa, gücümüz neye yetiyorsa hem partinin görevi, hem İzmir'in görevi, hem de vicdani sorumlulukla çalışmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Onu da ben Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün ve İzmirli hemşerilerimizin sağduyuyla hareket edeceğini ve büyük bir başarıyla 31 Mart'ta akşamı yerel seçimleri tamamlayacağımızı düşünüyorum.
Tolga yüklenmedi.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun, başarılar diliyoruz.
Eksik olmayın. Eksik olmayın.
Biz de çalışmalarımızı her zaman olduğu gibi sahada sürdüreceğiz.
Evet. Eksik olmayın.
Estağfurullah.
Zaten başkanım sizsiz bu iş olmaz.
Estağfurullah.
Yani sizin 15 yıldır verdiğiniz emek, 15 yıldır İzmir'e kattığınız değerler, yani bunlar bizim önümüzü aydınlatacak ve buradan yola çıkarak ileriye gitmeye çalışacağız.
Estağfurullah.
O nedenle dediğiniz gibi şimdiye kadar demokrasinin en güzel örneklerini verdi İzmir. Yine çok medeni bir rekabet ortamı da yaşandı. Ama şimdi hepsi bitti. Artık bundan sonra şu son 2 ayı bütün gücümüzle İzmir'in insanının yüzünü daha çok güldürecek, İzmir'in oy potansiyelini daha da arttıracak çalışmaları yapacağız. Size çok ihtiyacımız var bu kampanya döneminde.
Estağfurullah canım. Biz zaten hazırız yani.
Sizin <laughs> eksik olmayın.
Herkes elinden geleni yapacak.
Ya
Biz hazırız.
Eksik olmayın.
biz hazırız.
Sağ olun.
Ne derseniz o. Hep beraber.
Hep beraber olacağız ve İzmir'deki oyumuzu da arttıracağız.
Biz zaten hazırız. Tabii tabii. Önce bir hafta bir şeyi, tedaviyi Yani zenginlikleri de istiyorum.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle. Tabii, çok haklısınız.
Ondan sonra da yola devam edelim.
Aynen.
Biz yıllardan beri partimize bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olarak nasıl çalışıyorsak, ki benim 65 yıl oldu oy pusulası dağıtmam. 1954'te 6 yaşındayken dağıtmıştım. Hala oy pusulası dağıtmaya, ya daha doğrusu yasaklı, o zaman birleşik oy pusulası yoktu. Oy pusulası dağıtıyordum. Şimdi de Birleşik Oy Pusulası'nda Cumhuriyet Halk Partisi'nin hanesine evet'i basmak için elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. Onda en ufak bir şey yok. İzmir'in geleceği için, İzmir'in yaşam biçimi için ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı için her türlü fedakarlığı, her türlü desteği yapmaya hazırız. Bundan gayrısı düşünülemez. Tamam.
Efendim sizin Nihat Zeybekçi'ye, AK Parti adayı Zeybekçi'ye bir yemek davetiniz vardı. O da cevapladı.
Daha olmadı. Sadece yok hani niyet ettim de daha o soru da değil, cevap da değil.
Aha.
Çünkü daha ben sormadım.
Cevap vermiş.
Yok, o ona cevap vermemiş daha.
Yalnız yesin demiş.
Yok yok. Benim bir davetim olmadı daha. Ben sadece bir niyeti ifade ettim. Bugün arayacağım. Daveti yapacağım. O zaman cevabı hep beraber duyarız.